Yeni yerleri işgal etmeye cesaret eden Romalılar, Britanya adalarını ilk fark edenlerdi. Cesur komutanlar ve lejyonerlerin ülkede gördükleri şey onları şok etti. Önce sis bu kadar yoğunken savaşları sürdürmenin imkansız olduğunu buldular ve görüntü önemsizdi. İkinci olarak yerel ormanlar maviye boyanıp etek giyen adamlar olan Kelt rahipleri ve pek çok güzel kadın gibi çetin ceviz olan çekici kadın bir savaşçı tarafından yönetilen bir kalabalıkla iskan edilmişti. Bu utanca dayanamayan Romalılar Roma'ya dönüp daha basit düşmanlarla savaştılar. Aynı zamanda Britanyalılar iyi savaşçıların olduğunu gördü ve o kadar sevdiler ki on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar dünyanın en güçlü donanmasını inşa ettiler ve dünyanın en büyük imparatorluğu oldular.